Hemen kaçıyor.
Yaklaştırayım mı? Baksana ne kadar büyükler.
Anne çektin mi?
Şunlara bak gel gel gel.
Çektin mi?
Çektin mi?
Anne köpek çok
Bir şey yapma, bir şey yapma. Abi görüşürüz. Görüşürüz.
Doğru bitti mi şimdi?
Kartallara bak.
Orada da bir hayvan var sobanın üstünde.
Bugün yirmi Mart, birkaç haftadır havalar güzeldi. Ani soğuklardan dolayı bir kar yağışı başladı bugün. Leylek de şu an gördüğümüz gibi bir çatıda bu şekilde beklemekte. Yani bu kış zamanlarında leyleklerin burada olması belki ilk defa olmuş olabiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi karlar altında beklemekte.
Havalar çok güzel gidiyordu. Bayağı sıcaktı. Ee, tabii bu sıcak havadan dolayı leylekler de göçe başlamış. Ee, leyleğin şu an geçiş güzergahında olduğu için hava burada soğudu. O yüzden büyük ihtimalle burada dinlenecek. Ondan sonra yoluna devam edecek. Aynı zamanda dün çaylak göçü de vardı. Gökyüzü bayağı kalabalık, güzeldi. Bakalım e, belki bu leylek de bizim yaren leyleğimiz olur.